Güneş Tarot'tan herkese merhaba. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum her birinize. Ee, bu seferki açılımımda zor aşklara, imkansız olanlara, ee, şöyle yasak ilişki çekelim istedim. Bir bakalım bakalım kartları soralım. Güncel durumu neymiş, ne olacakmış. Bir bakalım bakalım kartlar bize yön verecek. Allah'ın izin verdiği sürece meleklerinle beraber. Siz bu arada niyet alabilirsiniz. Üç kez derin derin nefes de alıp öyle dinleyebilirsiniz. O aklınızdaki, kalbinizdeki şu anda falan niyetleyeceğiniz kişiyi de e, gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Siz niyetinizi aldığınıza göre ben de kartlarımı kırıyorum ve başlıyoruz. İstiyorum. Hadi bakalım. Sizi seven bir karşı tarafımız var. Bu yasak ilişkide. Şöyle devam edelim birazcık. Duygularından emin olan, artık bir şeylere başlama kararı veren. Evet. Yalnızca seçim şansımız var sanırım. Bir seçim yapmak istiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Niyetlediğiniz o kişi, şu anda yasak ilişkide olduğunuz kişi, e, duygularından emin. Artık e, sevgisi, aşkı e, ve e, şunu söylemem gerekirse hani o beyni ve kalbi aynı anda artık aynı düşüncelere sahip olacağı ya döneme girecek ya da bu döneme giriş yaptı kendisi.
E, düşüncelerinde e, ve duygularında şu anlık bir takım birazcık daha böyle sabretmeniz gereken e, ya da birazcık daha zamana bırakmanız gereken ama çok fazla bir zaman gözükmüyor gibi kartlarda. E, duygusundan emin, artık bazı şeyleri e, hayata geçirmeye çalışıyor ve e, ben kalpten hissettiğim kişiyle olmak istiyorum diyor. Sadece birazcık daha zamana ihtiyacı var. Neyi seçmesi gerek, e, gerekli, e, onu çok fazla e, emin olamadığı için. Ama ben duygularımdan eminim, ben e, bu e, ilişkide her şeye sahibim dediği e, ve bununla beraber parasal anlamda problemleri sizin önünüze e, sunmuş olabilir. İşte şu anda maddi açıdan iyi değilim ya da e, işte parasal, finansal problemlerimi halledeyim, ondan sonra hani belki e, ciddi bir boyuta taşınabilecek e, bir ilişki olacak. E, finansal anlamda kendimi garantiye almam e, gerekiyor e, dediği ve bunları eğer öne sürdüyse e, şu anlık bunlardan e, artık e, seçim şansının hangisi olması gerektiğini karar vermesi gerekiyor. Hani o mu bu mu şu mu, işte maddi açıdan problemlerim mi ya da işte ailem mi, hani şu anda e, hayatında olan kişi mi ya da e, seçim şansları böyle e, sürekli aklında soru işaretleri e, getiriyor ve bu onu rahatsız ediyor. Yalnız seçimini duygusal yönden e, onu e, her daim yanında olan diyeyim artık. E, duygusal anlamda işte belki siz tamamlıyorsunuzdur. E, belki de karşı tarafın artık ilişkide olduğu kişi belki tamamlıyordur ama ben burada e, sizin niyet ettiğiniz için e, size yoruyorum. İyi kalpli, her şeyi e, yerinde, zamanında konuşan, her şeyi düzenli bir şekilde e, yapabilen, hem duygusal anlamda hem de ruhen o karşı tarafı tamamladığınızı e, düşünüyorsanız ki öyle e, düşünen bir karşı tarafımız var. Ve diyor ki yani o benim ruhumu e, dinlendiren, onunla anlaşabildiğim ya da bu yolculukta ben onunla yürüyebilirim dediği düşüncelere sahip. Eğer bir seçim şansı varsa sizden yana iyi kalpli, e, duygularından emin olduğu e, kişi tarafından e, artık bu e, bir e, ilişkiyi kabul edecek. E, ya bir geri dönüş olabilir. Belki de şimdi diğer kartlarımızla iletişim olacak mı olmayacak mı ona da e, bir bakarız. E, ama şu anlık yönü sizden tarafa. Çünkü duygularından, o kalbindeki, aklındaki, işte yüreğindeki, hani o, o burnunun direği sızlarcasına e, sevdiği kişiden artık emin. Tamam. Sadece şu anda seçim şansı birazcık daha beklememiz gerektiğini bize kartlarımız söylüyorlar. Bakalım bakalım. Hayatınıza şöyle e, söylemeliyim ki hani kurnazlıkla girmeye çalışacak ya da e, geçmiş dönemlerde size yalan söylemiş olabilir. E, belki hayatımda birisi yok demiş olabilir. İşte e, bekarım demiş olabilir. Ya da hayatında devam eden, e, gerçekten devam eden bir e, birlikteliğe sahip değil bu kişi. Ondan dolayı da söylemiş olabilir. Yalanlarla sizin hayatınıza girmiş olabilir. Belki bunu duyduktan sonra siz bu ilişkiyi e, sonlandırmış olabilirsiniz. Yahut e, hani aranızda işte yalanlar ne gibi olabilir? İşte ailesinin sözünü dinliyordur, aslında dinlemiyorum diyordur. Ya da e, artık siz konu e, neyse ya da hangi durumdaysanız öyle şekillendirebilirsiniz bu olayı. Bir şekilde bir yalanlar dönmüş, bir kurnazlıklar dönmüş aranızda. Fakat bununla ilgili çok sınavlar verilmiş. Her iki taraf birbirinin kalbini kırmış olabilir. Belki birbirlerine kötü sözler söylemiş olabilirler. Ee, karşı taraf ve siz. Ee, ama ne olursa olsun aşkın kazanabileceği e, ve artık o düşüncenizde, o ruhunuzdan hissettiğiniz düşünce neyse e, onların artık e, gün yüzüne çıkabileceği, engeller ne olursa olsun. E, belki diyorsunuz ki benim engellerim var, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hani bu ilişkiye dair, bu e, belki birlikteliğe dair ne, yap, ne yapacağım, ne edeceğim? İşte e, engel olarak bir sürü seçenekler sunuyor. İşte duyguyu belki söylemiyor olabilir. Hani hissettiğini söylemiyordur. Çok net bir şekilde e, size dile getiremiyordur karşı taraf. E, veyahut e, karşı tarafın o kadar yüksek bir şekilde enerjisi e, yoğun olsa bile e, şu anda bir takım engellerinin olduğu, belki finansal anlamda, belki aile anlamında, belki duygu konusunda ne yapması gerektiğini bilmediği belki bir zaman diliminde olduğu için kendi kendine engeller koyuyor olabilir. Peki, e, duygu ve düşüncesinde evet biz varız.
Bize engel yarattığı şey ne olabilir? <laughs> Karşı taraf bir tamamlanma istiyor. Yani belki de şu anda mevcut durumda bir ilişkiye e, sahip olabilir. Zaten bir e, yasak ilişki videosu e, çekiyoruz. E, aslında hiçbir şey imkansız değil. İmkansız e, biz kendilerimiz de yapıyor olabiliriz. E, bu ilişkide hiçbir şey imkansız değil. E, ben bütün her şeyimi onunla tamamlamaya çalıştığım ve onunla beraberken kendimi mutlu hissettiğim, yani tamamlandığımı hissettiğim kişi olarak sizi görüyor. Peki devam edelim. İlişkinize engel olan anne faktörü olabilir. Belki de sizin anneniz bu ilişkiye engel olabilir. Ee, yahut o hayatındaki insanın, şunu söylemem gerekirse, eğer bir ilişkide e, bir devam eden bir ilişkiniz vardı, e, işte o arkadaşınız ya da işte ne bileyim sohbet ettiğiniz ya da e, o üçüncü kişi diyebilirim. E, bu e, kişinin, yani üçüncü kişinin artık söylediği yalanlar, e, belki iftiralar, belki çirkin sözler, hepsi gün yüzüne çıkabileceği bir zaman dilimine, yani kimin ne olduğunu fark edeceği e, bir döneme girdikten sonra belki de seçim şansını sizden yana kullanacak bu kişi. Ama onun yalanlarını, onun artık böyle evin içerisinde ya da bu ilişkinin içerisinde diyeyim, bu ilişkinin içerisinde artık bazı şeylerin de e, gün yüzüne çıkacağı, yani e, belki e, çok güzel anlaşıyorlardı, birlikte vakit geçirmek onların çok hoşuna gidiyordu. E, karşı taraf diyordu ki evet ben aradığımı buldum diyordu belki de şu anki hayatındaki insan için. Fakat durum böyle değil. Bunun farkına varacağı e, döneme de giriş yapacak karşı taraf. Duygularından emin olup tekrardan bir adım atma isteği olan e, karşı tarafımız var. Ama duygularla, yani yoğun duygularla gelebilecek. Yani aklınızda soru işaretleri vardır. Acaba işte tekrardan yalanlar mı söyleyecek? Ya da önüme seçenekler mi kuracak? Yani tekrardan finansal anlamda rahatlamam lazım ya da e, işte sorumlulukta olduğum kişiler var gibi gibi düşünceler var ise aklınızda, hayır. Duygularından emin olup bazı şeyleri halledip seçim şansını sizden yana kullandıktan sonra ve hayatımda sen olduğunda ben bütün zorluklara göğüs gerebilirim, ben bütün sorunları aşabilirim dediği noktada Bir geliş olacak karşı tarafın. Mutlaka bir eylemde bulunacak zaten ama bunu emin olun duygusunu ve mantığını aynı seviyede tutup e, gelecek bu insan. E, size kalmış artık hani ona e, ne şekilde davranmanız gereken, ama bu ilişkide birazcık daha e, soracağınız sorulara odaklanmak. E, ne gibi? Hani içinizde ukde kalan, işte e, belki e, belli bir e, zaman işte ben çok acı çektim, çok yıprattım bu ilişkide kendimi, işte ben bazı şeyleri bilmiyordum, yalanlarını yakaladıktan sonra bu ilişkiyi bitirdim ya da vesaire vesaire. Artık aklınızdaki o soru işareti neyse onları ortadan kaldırmak için de gelecek bu karşı taraf. O kadar böyle e, nezaket, böyle masum duygularla gelecek ki sizin her sorunuza cevap verecek. Sadece siz ne sormanız gerektiğini bilin e, bu ilişkide e, ya da artık kendiniz kenarıya e, soru yazabilirsiniz kağıda. E, onları ezberleyebilirsiniz. Ama mutlaka sorularınızı sorun bu ilişkide. Bu ilişki birleştiğinde bolluğun ve bereketin sizinle olabileceği bir ilişki. E, ve bunun da farkına varacak. Yani sizin onun şansınız olduğunu, bolluğunun ve bereketin olduğunu anlayabilecek bir karşı tarafımız var diyebilirim. E, duygu düşüncelerinde bunlar var. Eylemi e, zaten gerçekleşecek. Aslında kartlar bize sormamız gereken cevapların her birini e, mutlaka söylediler diye düşünüyorum. E, aklınızdaki o soru işaretlerine çok dikkat edin. E, o soru işaretlerinin de giderilmesi gerektiğini e, bize e, hem kartlar söylüyor hem de ben söylüyorum. E, sorun her neyse konuşulmadan bir e, başlangıç yapılırsa tekrardan bir bitiş olabilir. Sadece bunlara dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim sizlere. Peki kartlarımızı toplayalım. Bakalım bize meleklerin mesajları ne olacak? Şöyle çok fazla bekletmeden size. Bu ilişkiye ilk önce şöyle soralım. Kartlarımı en doğru bir biçimde sizden cevaplar bekliyorum. Karşı taraf bize meleklerin aracılığıyla ne söylemek ister? İlk önce onu söyleyelim.
Lacivert deniz ruhuna sesleniyor, seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme. Eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntülerini alıp götürmesine izin ver diyor. O aslında hem e, sizi çok özlemiş. E, şunu söyleyebilirim. Hem e, ruhen hem de e, temas olarak e, sizi çok özlemiş. E, ve sadece geldiğinde o kadar çok böyle bazı durumları bırakıp o kadar e, sevgisiyle, yani o duyguyla gelmek istiyor ki bir tık daha zamanı olabileceğini ben zannediyorum. Yani birazcık daha zaman istiyor karşı tarafımız ki net bir biçimde gelsin. Peki meleklerin size mesajı ne olacak? İstikrarlı gelişme. Gündelik faaliyetlerinizde e, sevgiyi hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeyi onaylıyoruz. Sevgi dolu, e, duygu, düşünce ve hareketlerinle dünyaya katkını açıkça görebiliyoruz. Yani bu ilişkiye e, emek verdiğinizi, e, bu ilişkide kalmanız gerektiğini ya da e, bırakamıyorsunuz, bir şekilde vazgeçemiyorsunuz. E, evet, seni duyuyoruz diyor melekler. Ama nasıl, ne şekilde gelmesini sen kendin hayalinde iste ki çok fazla blokajlar birbirinize yaratmayın e, demek istiyor. Bakalım başka ne söylemek istiyor bu ilişkiye? Kılık değiştirilmiş iyilik. Sorun gibi görünen her gerçekte cevaplanan duanın e, parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplanacağına güven. Bu ilişkide güven problemlerini de aş. Ee, ve kendine, hayallerine, o istediğin her şeye güvenmen gerektiğini e, bize söylüyor kartlar. Peki eyleminde e, duygu ve düşüncelerini net bir şekilde e, istediğini duyguyla ve aklıyla hareket edip bize gelebileceğini söyledi. Gerçekten öyle mi diyelim?
İste, her şeyi iste. Ee, bu ilişkide e, eğer bir karşılaşma ya da bir e, oturulup muhabbet edilme, yani bir eylem gerçekleştiğinde mutlaka ne istediğini bil karşı taraftan. Güven mi istiyorsun? E, ya da onun bir şekilde seni tatmin edebilecek cevaplarını mı istiyorsun? Bunları alana kadar uğraş. İste. Hem meleklerinden, hem Allah'ından, hem onun gelmesini iste, hem ne şekilde gelmesini iste, hem de o geldiğinde soracak sorularına net bir cevap iste. Bence de öyle. Kendini bazen ödüllendir. Çok yıpratma bu ilişkide. Yani e, ne gibi olabilir? E, çok üzülüyoruzdur, çok ağlıyoruzdur. Şu anda iletişimsizizdir. İşte e, söylenen yalanlar vardır. Neden ben bu yalanları e, maruz kaldım gibi gibi düşüncelere sahibizdir. Ama ne olursa olsun kendimizi ödüllendirebilmek, ne bileyim bir kahve yapmak kendimize, birazcık yalnız kalmak, dostlarımızla zaman geçirmek, arkadaşlarımızla belki de bir yerlerde toplanmak hepimize iyi gelecek. Allah nasip ederse zaten artık yasaklarımız da ortadan kalkıyor. Daha iyi durumlarda olacağız. Belki küçük tatillere gideceğiz. Artık nedenle kendimizi ödüllendirmemiz gerekiyorsa onu yapabilmek ve bu zamanlarda da birazcık daha böyle bebeklerle ya da çocuklarla eğer geçirebiliyorsak vakitlerimizi geçirmek çok çok önemli. Ve dinle, kalbinin sesini, aklının sesini dinlememiz gerektiğini bize meleklerimiz söylüyor. Peki, eylem kartında gelecekti. Ee, olası gelecek çekelim bakalım. Olası gelecek. O aklımızdaki, o kalbimizdeki kişinin, kişiyle olası geleceğimiz. Bolluğu kucaklamamız gerektiğini, şansınızın bol olacağını, bununla beraber bolluğu mutlaka çağırın. Ne istediğinizi bilin. Karşı taraftan ne istediğinizi, sizin kendinizin o hayalini kurduğunuz şeyin ne olduğunu ya da nasıl olduğunu bilin. Ona göre meditasyonunuzu yapın ya da yoganızı yapın ya da sporunuzu yapın. Çok güzel hayaller kurun ki neyi ekerseniz bu zamanda onu artık e, gelecek zamanda alabileceğinizi bize kartlarımız söylüyor. Peki Olası gelecekten başka mesajlar. <laughs> Vazgeçme ve ilerle bu ilişkide. Yani vazgeçmememiz gerektiğini söylüyor bize. Ne olursa olsun. Belki de sorunlarını halledip o üçüncü kişileri aranızdan çıkardığınızda ya da çıkardığında e, bu ilişkinin daha iyi sonuç alabileceğini siz de farkındasınız. Sadece istemeyi ve dinlemeyi bilin e, ve bu ilişkiden vazgeçmeyin e, diyorlar, e, diyor bize kartlar. Ve kutlama, ardından gelebilecek kutlama. E, o üçüncü kişiler hayatınızdan çıkacak olabilir. E, ve bununla beraber artık bu ilişkide bu kadar emek verdiğiniz için ve kendinizi bulduğunuz için her iki tarafta e, birbirine e, hem duygu anlamında hem ruh anlamında e, kendini artık e, bu ilişkiye adapte ettiği için e, güzel bir belki de nikah olabilir. E, ya da arkadaşlarınızla kutlayabileceğiniz ciddi bir ilişki. Artık e, bu yolda işte e, yürüyebileceğim kadınım ya da adamım e, diyebileceğiniz e, kişi e, olacak diyebilirim. Peki şöyle konuşturma kartlarımızdan da çekelim. Bakalım o aklımızdaki, o kalbimizdeki kişi, o imkansız aşkımız. Belki gözlerine bile bakamıyoruz, belki şu anda göz göze bile gelemiyoruz o kişiyle. O bize ne söylemek isterdi şu an karşımızda olsa, bizim yanımızda olsa, gözlerimizin de içine bakıyor olsa ne derdi? Dengeyi tek başıma değil, birlikte kuracağız sevgilim diyor karşı taraf. Bakalım bize başka ne söylemek isterdi? Şunu da çekeyim, şunu çekeyim. Her ne olduysa olacaksa hepsi bizim hayrımıza. Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Bu yaşadığınız her şey sizin ve sevginizin, o aşkınızın, o ilişkinizin sınavı. Bakalım. Biz yaklaştıkça ışığımız evreni aydınlatıyor dedi kartımız. Siz birbirinizin olduğunuz sürece ve siz mutlaka bu ilişkiden ne beklediğinizi bildiğiniz sürece Allah'ınız ve melekleriniz sizin yanınızda olacak. İmkansız olan hiçbir şey olmayacak. O zor aşk dediğiniz, o ulaşılması imkansız gibi görünen, o aklınızdan da kalbinizden de ruhunuzdan da çıkaramadığınız o kişi hem size karşı düşüncelerinde ve duygularından emin bir vaziyette gelirken siz de kendinizi şifalandırmayı lütfen unutmayın.
Ee, karşı taraf da her şeyin farkında. Çünkü sizsiz bu yolda yürümeyecek. Sadece o engelleri aşması için birazcık daha zamana ihtiyacı var. Ama ondan sonra sizi daha güzel günlerin beklediğini e, söylemek isterim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.